2022'nin ilk vlogundan selam arkadaşlar. Aslında bu vlog 2021'in son günlerinde çekildi. Bu yıl için o kadar umutluyum ki son 3-4 yıldır böyle duygular hissetmemiştim. Biliyorum ki kendim için muhteşem bir yıl geçecek. Umarım sevdiklerim için de öyle. O yüzden son günlerimi de şu anda, yani şu an bu ses kaydını yaparken olduğu gibi muhteşem değerlendirdim. Bol bol yürüyüşlere çıktım, arkadaşlarımla görüştüm ve bu vlogda size yeni kararlarımdan ve yeni yapacaklarımdan bahsedeceğim.
Ben lorlu omlet ve glutensiz çörek yiyeceğim burada. Ben Frankfurter alacağım. Uzun bir yürüyüşü bitirdikten sonra edilen kahvaltı hiçbir şey değişmem arkadaşlar. Çünkü böyle bir yorgunluk oluyor üzerinizde ve çok tatlı bir açlığımız oluyor. Böyle çok tatlı bir sabah yaşıyoruz biz de Nazlı'yla. 1,5-2 saat falan oldu değil mi yürüyeli biz? Bayağıdır yürüyoruz. Kendisi <laughs> ıslak şapkayla geldi bu arada yanıma. Onu falan kuruttuk rüzgarda yürürken. Hafif rüzgar da çarptı. Şimdi kahvemizi içiyoruz ve güzel bir kahvaltı yapacağız. Evet, lorlu omletle buranın glutensiz çöreklerinden söyledim. Nazlı benden daha cömert bugün Frankfurter söyledi. Bu arada arkadaşlar Bağdat Caddesi'nde Leadco'dayız. Çıkmadan size şöyle bir içeriği de turlatacağım.
Dust gel. Gel Dust. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni vlogtan yine konuşmaya geç girdim. Ama güzel sohbet edeceğiz. Az önce yaşadığım olayla başlamak istiyorum. Sen kuyruğunu bir çekersen benden. <laughs> Şöyle ki dışarıdan eve geldim. Gördünüz zaten. Ve ben girer girmez kapı çalmaya başladı. Ben de normalde kapı çaldığında böyle şeyden gözden falan bakmam ve böyle dikkatli, korkak falan bir insan değilimdir. Şu kamerayı bir düzelteyim. Neyse bakasım tuttu ve adam açmadım. Yani canım açmak istemedi. O açmadım. Çünkü kargo genelde dışarıdan çalıyor, apartmanın içinden çalmaz. Sonra ısrarla çalmaya başladı. 15 dakika geçti, 20 dakika geçti, <laughs> yarım saat geçti.
Ben dürbünden bakıyorum, adam gitmiyor. Ben bir tribe girdim ve korktum. Ne oluyor dedim ya, niye gitmiyor adam? Işıklar söndü. Yine açamıyorum ki gözden görmüyorum diye. Can'ı aradım. Can da bisiklette şu anda. Dedim Can böyle böyle yarım saattir adam gitmiyor falan filan. O da benden böyle şeylere alışık bir insan olmadığı için dedi ki polisi falan ara. Ben böyle işte dış kapıdan şey falan diyorum. Polisi arıyorum falan, hani adam varsa, bir gariplik varsa çıksın diye. <laughs> Sonra Can geri aradı. Simlacığım anahtarı kapıda unutmuşsun, muhtemelen giriş sahnesi çekeceğim diye YouTube'da. Oh canım kucağıma oturdu, bir görseniz. Şöyle göstereyim minnoşumu. Adamcağız asansörcüymüş, kapıda anahtarı unuttum diye ona uyarmak için bekliyormuş. Yani korktum korktum, en zararsız insandan korktum. Şimdi günah aldığım için içimden bile böyle düşündüğüm için birazcık kendimi kötü hissediyorum. Evet, bu macerayla vlogu açtık arkadaşlar. Bu hafta neler oldu birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Birazcık da böyle yeni yılın, belki de 2021'in son vlogu. Muhtemelen son vlogu. O yüzden size böyle güzel dileklerimi dilemek istiyorum. İşte 2022'den birazcık böyle neler bekliyorum ondan bahsetmek istiyorum. Bu hafta benim için, yani geçtiğimiz hafta daha doğrusu benim için en güzel şey şunları almak oldu. Böyle görüntüleri de <laughs> koyacağım. Sonunda gerçekten yıllardır istiyordum şu üçlüyü. Bu üçlüyü kendime hediye olarak aldım. Ofiste çok yoğun zamanlar geçirdim. Çok stresli zamanlar da geçirdim. Açıkçası geçtiğimiz hafta şunları almam dışında pek de böyle müthiş şeyler olmadı. Bir ara hatta uzun zamandır böyle bir şey olmamıştı. Hiçbir şeye yetişemiyorum, hiçbir şey güzel gitmiyor diye böyle sinir krizleri, ağlamalar, zırlamalar vesaireler geçirdim. Saçma sapan bir şekilde ama şu an çok iyiyim. Yine bir sürü yemek yaptım. İşte daha çok evde yemeye çalıştım. Spora geçen hafta gittim. Gidiş, o gidiş, bir daha gidemedim. Evde spor yaptım. Böyle bir hafta geçirdim. Bu aralık çok hızlı geçti benim için. Gerçekten Aralık ayının hiç geçmemesini istiyorum ama hep de belki de hızlı geçiyor bu kadar güzel olduğu için. 2022'den içsel dileklerim var. Bazılarını siz biliyorsunuz. Artık 2022'de bunların eğer kısmetimde varsa gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ama kendi yapabileceğim, kendi kontrolümde olan şeyler ise yogaya 1-1,5 yıl önce çok düzenli giden bir insandım. Tekrar yogaya başlayacağım. 2021'in sonunda bir kere gittim ama 2022'de düzenli olarak tekrar yoga hayatıma girecek. Spor aynen devam edecek. Bence 2021'de ben bayağı hani sporu artık rutinime tamamen oturttum.
Beslenmeyle ilgili adımlar attım. Daha da kendimi geliştirerek işte iyi beslenme, evde yapma, güzel şeyler yapma konusunda kendime bu konuda yatırım yapmayı düşünüyorum. Daha çok dileklerim kendimle ilgili. Klişe zaten çok güzel gidiyor. Yani çok çok büyük şeyler, şöyle bir şey olayım gibi hedeflerim zaten yok ama ajansımda ruhumuzu koyarak, gerçekten duygularımızla, enerjimizi koyarak iş yapıyoruz. O yüzden de onun karşılığını hep alıyoruz. O yüzden aynı enerjiyle, aynı güzel duygularla iş yapmaya devam ederiz diye düşünüyorum. Ekonomik açıdan çok kolay bir sene değildi. 2021, 2022'de çok kolay olmayacak biliyorum ama bu enerjiyle gitsin istiyorum. Asıl YouTube'la ilgili 2022'de dileklerim var. Böyle çok artık hedef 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 demek istemiyorum. İnsan da zaman içerisinde değişiyor. YouTube'a çok düzenli video yüklemeyi diliyorum kendimden. Görsel açıdan, hikaye açısından kendimi çok geliştirmek istiyorum. Çünkü artık her videoda söylüyorum. Bugün arkadaşıma da söyledim, Nazlı'ya. Ben YouTube benim böyle manevi tatmin olduğum yer. Instagram bir şekilde iş yani bir şekilde para kazanıyorum. Oradan daha kaygılı olduğum yer ama burada sizinle böyle o kadar güzel bir yolculuğum var ki eskiden önemserdim izlenmelerimi. Artık beni böyle 100 kişi de izlese, 1000 kişi de izlese, eğer istediğim şekilde, istediğim enerjiyi geçirebiliyorsam mutluyum açıkça söyleyeyim. O yüzden burada daha düzenli içerik üretmek istiyorum. Şimdi bugün bir şeylerimi göstereceğim size. Dal topladım arkadaşları yürüyüşteyken. Şu dallarla şöyle mutfağa biraz kokinalar falan da var. Bir kompozisyon. Doğru mu söyledim? Aranjman yapmayı düşünüyorum. Şurada da birkaç tane yeni yıl süsüm var. Bu dalların üstüne ekleyip mutfağa koyacağım. Sonra hep alsam mı almasam mı dediğim ama çok beğendiğim bir şey aldım. Das bunu ne olur kırma. Das böyle bazen çok güzel şeyleri kırıyor çünkü. Şöyle bir at aldım. Zaten ağacımın teması da unicornluydu. Oradan şu atı aldım arkadaşlar ve çok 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 sevdim ya. O kadar şöminenin üzerine koyabilirim. Yani her yerde olur diye düşünüyorum. Şöyle pırasa aldım. Pırasamı mı göstereyim size? Zara'dan bir kaban aldım. Düz gri bir kaban, onu göstermek istemiyorum ama şu hırkayı bir seversiniz diye düşündüm. Şöyle bir crop bir hırka aldım şu şekilde. Şimdi pırasalarım, yulaflarımla akşama pırasa yemeği yapacağım ama öncesinde şekersiz, glutensiz bir elmalı tart yapacağım. İlk defa deneyeceğim ben de. Umarım güzel olur.
Görüntüsü böyle oldu. Yani üzerini hani hamurla kapasam daha güzel olurmuş sanki ama tadı gerçekten mükemmel. Kalorisi o kadar düşük, sağlıklı ve tadı gerçekten çok güzel. Yani normal elmalı paya tercih edeceğiniz kadar güzel. Mutlaka deneyin diyorum ve şimdi pırasaları yapmaya geçiyorum ama bunu çekmeyebilirim. Batımı da çok güzel. Kendime şimdi bir pırasa ve ızgara köfte hazırlayacağım. O sırada Can da gelmiş olur. Don't Look Up mı? Öyle bir şeyde. Öyle bir film izleyeceğim bu akşam. Sonra da uyuyacağım. Yarın vlog sabah bir devam edeceğim. Öyle kapatacağım. Çünkü yarın size büyük bir haberim olacak. Büyük bir başlangıç haberim olacak. Bir minik iç dökme yaşayacağım ve ondan sonra hepinizi ilgilendiren, yani hepinizi değil ama bazı kişilere çok faydalı olan bir hafta geçirmeye karar verdim. O yüzden onun girişini yapıp öyle kapatacağım. Pırasa yemeğini yaparken hiç çekmiyorum arkadaşlar. Açıyorum müziğimi, kafam rahat yapıyorum. Günaydın. Sesimin böyle çıktığı kadar erken bir sabahtayım. Saat 8 ve bir saattir ayaktayım. Aşko çıkarken haber ver, ben de çıkayım. Efendim? Gelemem şu anda, kahve yapıyorum.
Geliyorum. Yarın kaçta kalktın?
He?
Kaçta?
4.45.
Maşallah. İyi bakalım. Ben Özge'yle yürüyüşe.
İyi.
Çekiyorsun deyip kendini gösteriyorsun şu anda da. Kahramanımız. Büyük bir bisikletçi, büyük düşünür diyecektim. Canpolat. Kedin ne yapıyor?
Anahtar alıyorum. Ha?
Kedin.
Yiyor.
Ay. <laughs>
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I
Hello.
Bugün güzel Polina ile buluştum.
Zorla buluşturttum kendimle.
Ya zorla falan buluşturtmadın. Aslında bugün buraya, yani böyle bir planım asla yoktu. Vizeye gelmiştim. Sonra bir anda dedim ki ben Polina'ya yazayım.
Aa, Polina diye biri vardı. <laughs>
Müsaitse <laughs> biz buluşalım. Ve inanılmaz güzel bir yere geldik.
Evet.
Sizin ev hemen
Çok yakınlarda.
çok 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 beğendim.
<laughs> Sana kalsa adres vereceğim yani.
<laughs> Tabii ben bir şurada oturuyorlar.
Çok uzak, karşıda oturuyor.
Bir kere bunu da yapmıştım.
Buranın <laughs> bayağı uzak bir yerinde. Onun orada onu yapması gerekmiyordu hani ya da ben...
so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground.
Selam. Polina'dan <laughs> ayrılınca hemen yüz masajına geldim. Arkadaşlar size bahsetmedim ama yüz masajına başladım. Böyle yüzüm birazcık daha sıkılaşsın ve birazcık da incelme olsun diye. Selam, bu sihirli eller yapıyor bana masajı.
Selam. <laughs>
Bu arada bakın masaj bu tarafıma yapıldı. Bu tarafıma yapılmadı. Şu şekilde bilmiyorum gözüküyor ama bu tarafım daha düşük, bu tarafım daha yüksek. Tabii ki de bu ilk etkiyle de bir tık daha yüksek ama değil mi?
Evet.
Ama zamanla yüzüm buna böyle alışıyor.
Tabii ki. Özellikle 15 seanstan sonra etkisini daha sık görebileceğiz. Kaslar hem öğrenecek bu uygulamayı. Daha sonrasında kuvvetlendikçe daha up etkisine farkına varacağız.
Bu uygulamanın adı, yani bu masajın adı da Face Up, tamamen doğal ve çok da iyi geliyor. Neyse ben çok da zamanını almak istemiyorum. Sizle de böyle bir paylaşmak istedim. Yılın son vlogunu umarım yayınlayabileceğim. Yani belki 2022'de yayınlanacak, bilmiyorum hiç şu anda.
Böyle sohbetle kapatmak istedim arkadaşlar. Vlogun sonunda size bir şeye başlayacağımdan bahsetmiştim. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda. Bugün bu arada günlerden Perşembe. Size sigarayı bıraktığımdan bahsetmiştim. Bırakma sürecinden bırakamadım arkadaşlar. Soranlarınız oluyor. Ama maalesef bırakamadım. Ama 2022'ye sigara içen biri olarak çok azaltmış olsam da bu arada çok çok az içiyorum. Başlamak istemiyorum. O yüzden benim için bir sürece giriliyor. Birazdan radyo frekans diye bir şey, pardon biyorezonans gibi bir şey deneyeceğim. Ve benim için yeni bir başlangıç olacak. 2022'yi beklemek istemedim bunun için. Yeni yıla da sigarasız girmek istiyorum. Böyle günlük gibi hem yeni yıl gecemi hem de bu sürecimi sizlerle anlam paylaşmak istiyorum ki <laughs> yoksunluk belirtilerimi sizle paylaşayım. Çok kararlıyım. Umarım başarabilirim. O yüzden size de motivasyon olsun, bana da motivasyon olsun diye bir sonraki vlogda hem yeni yılımız nasıl geçti hem bu süreçlerim nasıl oldu onu göreceksiniz. Zaten kapatır kapatmaz birazdan biyorezonansa gidiyorum. Yeni vloga başlıyor olacağım.